Angelina Jolie Ürdün'de. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği İyi Niyet Elçisi, Suriyelilerin kaldığı Zaatari kampını ziyaret etti.
Is this the girls?
Jolie'nin on üç yaşındaki kızı Zahara ve on yaşındaki oğlu Shiloh da annelerine eşlik etti. Kampta ailelerle sohbet eden Jolie, çocuklarla yakından ilgilendi.
You know, you can, with all that's happened, it's so hard.
Hollywood yıldızı, Suriye'deki savaşın sonlandırılması çağrısı yaptı.
We know that the fundamental issue,
Sorun insan hakları temelli güvenilir bir politik sürecin olmayışı. İnsanların acısını dindirmenin ve onları evlerine geri döndürmenin tek yolu politik uzlaşmadır.
international law, to bring the violence to an end.
Angelina Jolie kampı toplamda beş kez ziyaret etmiş oldu. Ürdün'deki Zaatari kampında yaklaşık seksen beş bin Suriyelinin yaşadığı tahmin ediliyor. Ülkedeki toplam Suriyeli sayısı ise bir milyon dört yüz bin kişi civarında.